Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşı karşıyayız. Mersin'in Silifke ilçesinde yolcu otobüsü şarampole devrildi. Yaşanan kazada otuz yedi kişi yaralandı. Yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Antalya'dan Gaziantep'e giden yolcu otobüsü sabaha karşı Silifke ilçesi Kapızlı mevkiinde park halindeki minibüse çarparak yolun alt kısmındaki şarampole devrildi. Kazada otobüsteki otuz dört yolcu ile iki şoför ve bir muavin yaralandı. Yoldan geçen diğer sürücülerin ihbarı üzerine kaza yerine jandarma, polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralıların hayati tehlikeleri yok. Yaralılardan bir bölümü sağlık ekiplerince kaza yerinde ayakta tedavi edilirken diğerleri ise ambulansla Silifke Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu, hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Biz de kanalımız olarak yaralılara Allah'tan şifa diliyoruz değerli izleyicilerimiz. İnşallah bir an önce sağlıklarına kavuşurlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.